Kalite, kalite.
E kalite. Aa, marka.
Marka, marka. Düşmanlarla yarışırız. Para çok, para çok.
Para çok, para çok.
Abi çok kötü bir şarkı biliyor musun? Ya harbiden.
Çabuk gel kanka. Hala madende misin Allah aşkına?
Geldim.
Sonra ben adamı görüyorum da adam beni görmüyor salak. Kanka çabuk gel. Bunlar salak ha. Kanka iki ve bir atıyorum yani.
Kanka ben de yaptık zaten.
Ananı avradını. Kanka geldi adam beni öldürecek.
Ha yatak kırdım kırdım.
Abi ne o zaman şey yapıyor?
<laughs> Allah. <laughs> Birisi kalıyor.
Çok dibime girme, çok dibime görme yoksa adamları gör.
Adam geliyor. Adama bak abi.
Adam gelmiş ki. Geliyor mu adam? Onu bana söyle de.
Şu kim oğlum?
Kanka kafanı çekeceğim mi?
<laughs> Pardon. Kanka bunlar çok zor gibi.
Yok la kör la. Kaç kişi geldi oğlum?
Kanka ben kaçıyorum.
Ben birini aldım. Ben birini aldım hocam.
Aa! Aa, buradaymış lan. <laughs> Oğlum ben de nerede diyorum ya. <laughs>
Sesin gitti, sesin gitti. Ne olduysa artık yani ne yaşadıysa.
Kanka çok garip şeyler oldu.
Al, bu da sana hediyem olsun. Kanka biri bize geliyor ama hayırlısı. Kanka adam geldi, adam geldi. Vallahi adam geldi.
Ya hayır.
Ananı avradın nereden geldi? Tut şunu lan.
Yatak çıplak kaldı.
Kanka adamlar geldi. Kanka adamlar beni öldürdü.
Ya mal mısın? Sarı geliyor, sarı geliyor. Muz. Ya bana da sal, bana da sal. Sal bana, yün var bana.
Kanka hiçbir şeyim yok ki ya.
Yün, yün. Kanka geldi.
Ah!
Adam kendi kendine ölüyor ya, çok komikti. Mal mısın?
Şeylerin, demirlerin on altı olduğundan çıkıyorsun, tamam mı benimle?
Tamam.
Muska katmer. Aynen. E, mermere güzelce yapıştırıyorsun. Aynen.
Geldim.
Bence ne kadar adamlar bize geldi.
Salak mısın ya? Dur.
Kanka bak adamlar ne kadar güzel takımlar. Bir de bize bak. Sen yarım saatte geliyorsun.
Adamlar geldi zaten.
Ya sen neden benimle gelmiyorsun? Benimle neden gelmiyorsun sen?
Adam düştü. Ya bir sen. Ya, tamam ikisini de öldürürüm zaten.
Abim zaten her şeyim var. Adamlar geldi bile.
Ya sandığa koydum. Lan düşmedi.
Alırsın lan onu.
Ah!
Helal çabuk. Kaç kafanı çek. Gel.
Adamların yatağı açıktı zaten.
Salak mısın? Kanka çabuk ol.
Tamam bende T N T var, sıkıntı olmaz.
Ha, adam geldi. Ha, tamam tamam tamam.
Kanka anında patlatıyoruz. Atlıyoruz, kırıyoruz.
Hayır!
Bir şey. Kanka! Ya! Bak adam geliyor. Kanka iki kişi geliyorlar. Hadi lan iki iki lan. Bende Asya var. Çık.
Allah! Allah!
Aa! Aa!
Ha, düştü tamam.
Adam aşağıya düştü.
<laughs> Tamam.
Kanka adam hala yukarıda bekliyor.
Adam geldi. Geldi. Atladı.
Yok ya.
Bak bak ya.
Gereksiz şey alma. Sen sakın alışveriş yapma bak. Sen sanki gerçek alışveriş yapıyormuş gibi yapıyorsun. otuz beş bin saat alıyor.
Kanka geldi abi. Yukarıda kanka yardım et. Salak mısın?
Ben de onları kiri kırmaya gidiyorum derken adam buradaymış.
Ya adam yukarı çıktı, kafayı yiyeceğim ya.
Yok hayır, sıkıntı yok. Kanka sıkıntı yok.
Sıkıntı yok diyorsan öleceğim şimdi.
Ölmüyorum, sıkıntı yok. Adamların yatağını kırmaya gidiyorum.
Tamam ben öldürdüm.
Sen neredesin? Öldün mü?
Ben base'deyim. Yok hayır.
Kanka gelsene, ben adamların base'indeyim.
Kanka ben her şeyi alıyorum.
Kanka çabuk gel, adamların base'indeyim, adamları şey yapacağım, kıracağım.
Kanka şey alıyorum. İşte.
Kanka gel gel, Allah aşkına gel gel.
Tatçıyı aldım lan. Kırmak için kazma aldım.
Kanka gel, adamları kıracak hiçbir şey yok ki adamlarda. Çabuk gel, yalvarırım, alev topu alabiliyorsan.
Dur alayım.
Hayır geldi. Ha geldiler.
Nereye geldi kanka? Adam alıyorum sen.
Adam önünde gel gel gel.
Hayır dur lan dur. Geldim. Ölme sakın.
Ha gel artık. Gel artık. Acı çekiyor ya.
Abi kafayı yiyeceğim.
Ha gelsene, adamların hepsi buraya toplandı.
Geldim. Geldim işte dostum. Öleceksin bu arada bak sakın. Geldim, adam geliyor bir tane daha.
Adam senin burada bak. Bu adam da burada bekliyor. Yap, yalvarırım dediklerimi yap.
<laughs> Tamam tamam.
Bak on altı oldan yününü alıyorsun, direkt arkamdan geliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Muska katmer. Aynen. E, mermere güzelce yapıştırıyorsun. Aynen.
Koş. Bak altınlarını koysan da çabuk bas.
Koy. Ananı. Geldim.
Tamam bak adam var mı?
Adam var adam.
Var iki tane geliyor, üstümden geliyor.
Gel kanka, helalsin. Bekle geldim, bekle geldim.
Kanka! Kanka!
Gri geldi. Bizim acilen yatağımızı kaplayıp yine saldırmamız gerekiyor. Çünkü griler geldi. Aferin oğlum, beni hiç bekleme zaten burada.
Kanka yatağı kaplayacağım dur ya. Ananı.
Kanka bugün kaplarsın. Geldi adam, baksana.
Hayır. Kanka yapıyorum.
Top için.
Tamam boş ver, hiçbir şey alma.
Tamam var var var.
Çabuk gel, çabuk gel. Sadece gel. Yalvarırım.
Alev topu var bende.
Tamam sadece gel diyorum sana, gel gel.
Geldim.
Geldi mi kanka? Kanka. <laughs> Kanka geldim diyorsun, gözükmüyor.
Geldim. Şey lazım, yün lazımdı.
İnşallah.
Neredesin? Tam gördüm.
Oğlum ben karşıya gittim. Ha, tek kaldım. Agana yardım et kanka.
Geldim geldim oğlum. Ben arkadan dolaşıyorum.
Nereye çıkıyor? Nereye çıkıyor?
Arkadan dolaşıyorum.
Onu sen mi attın bana?
Hayır.
Çık sen.
Çıktım.
Kaç çabuk. Kanka çabuk. Neredesin?
Ka ben yukarıdayım. Çabuk gel, çabuk gel. Onlar görmüyor beni, görmüyor onlar beni. <laughs> Çabuk gel Allah aşkına. Duruyor.
Görmüyorlar mı hala?
Hayır galiba. Ha görmüşler, yok.
O sen misin?
Evet.
<laughs> Bekle bekle.
Alev topu nereye atayım? Adamlara mı yoksa yatağa mı?
Dur.
Adamlara mı yatağa mı? Çabuk söyle.
Bekle, ben yatağa attım. Sen atlama sakın, sakın atlama. Bekle bekle. Oğlum bunların yatakları varmış. At kanka adama. Adama at, aşağıya atlayacağız. Atla aşağıya.
Kanka tabii ki.
Gelmişler ki kanka. Kanka kanka kanka. Öldün ha sen. Haberin olsun.
Ölmedim.
<laughs>
Çok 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 çabuk ol.
Kanka! Diğeri gitti. Helal be.
Oğlum <laughs> çok korktum.
Bu adam yatağa gitmiş ki. Kalma. Geldin değil mi yanımda sen geldin. At adamı alev topu, çabuk at.
<laughs> Uçtular. Geldim.
Çok seri. Kanka. Çık çık kanka, kapat. Abi kolay gelsin. Biri zekalı, biri düştü. Gel. Kanka adam. Helal la. Emoji. Kanka buraya gelmen gerekiyor.
Geldim geldim.
Ama alev topu alıp yani.
Hayır param yok.
Kanka adam aşağıda kaldı.
Şuraya çek bir tane yol.
Dur lan, adam gidecek sonra bizim base'e.
Sen alırsın onu. Aldın mı? Evet almışsın.
Aldım da ben yukarıya çıkamayacağım galiba. Hakkını helal.
Tamam sen aşağıdan gel, ben yukarıdan geleceğim.
Yok.
Çabuk gel. Ama yani adamlar
Tamam, sıkıntı yok.
kan seni şom ağzına tüküreyim yani.
Ya ne olacak kanka ya? Sakin kal. Düştüm mü gerçekten? Ya!
Ne oldu?
Düştüm.
Ne?
Düştüm.
Kanka sen şuraya git, şuraya git. Ananı avradını oğlum.
Kanka.
Aşırı iyi şeyler çıktı, bir şey söyleyeyim mi?
Değil mi?
Demir pantolonun var mı?
Kılıcın var mı?
Demir pantolon. Benim kılıcım yok.
Gel vereyim.
Tabii sende daha da iyisi var. Şu dokuza bunu böyle. Demir kaskım var mı? Attım. Demir pantolon da attım.
Nerede? Bende var demir nerede?
Bu adam biz değil. Bu adam gelmiş bize gelmiş.
Al.
Bak şu tarafta. Eyvallah.
Ya!
Onu kaçırdım deme bana. <laughs>
Adam yanı kaydı direkt.
Neredesin?
Ya kaydı işte yana.
Ha, ben kaldım.
Ya gel işte ya, Allah Allah. Gel şuraya doğru. Ya bak.
Ay pardon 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 pardon. Yapma yapma pardon pardon yapma yapma.
Elimdekini görüyor musun? Suyun var mı?
Dur suyum var dur. <laughs>
Suat'a bak ya, söndüm o zamana kadar.
Tamam sönmüşsün, sıkıntı yok.
Al lan şunu. Kanka şuna.
Şaka yapmıştım zaten.
Sen o kadar ayakkabı attım mı?
Tamam lan beni izle, atlıyorum lan. İzle atlıyorum vallahi atlıyorum. İzliyor mu şu anda? Konuş burayı. Sen git yine şuraya. Aynen.
Ya girenlere bak ya, kafayı yer. Aslında kılıç attım.
Şöyle bir şey koyacağım yok yani. Çık kanka, hızlı yol yapma taktiği.
Ay yaptım çoktan ya.
Abi hayvanlar hiçbir şey bırakmıyor ki. Gel la. Lan nereye gidiyorsun sen?
Öylesin kanka. Sen nereye gidiyorsun? Sen neredesin?
Gidiyordum. Ortaya gidiyordum ben.
Ya bunlar şu almış.
Demir bot iyidir.
Şeyin var mı?
Neyim? Yok.
Milyon fazladan.
Yok.
Tüh ya.
Gel gidelim kanka.
<laughs> Yok kanka ben yapmam ya.
Kanka gel orada altın elma falan varsa ye de ortaya saldıracağız.
Sallayacağız.
Benim arkadaşım nerede?
Aa buradaymış.
Kanka adama bir kere bile etki etmedi. Sakın arkana bakma.
Kanka yardım et.
Arkana sakın bakma. Arkana sakın bakma diyorum, bakıyor hala.
Aa, aa, geldi.
Kanka tek vuruşa bitersin. Kanka arkana blok koysana.
Canım az zaten.
Adam geldi. Orada da adam var. Oradaki de sana geliyor.
Kanka blokla vuruyorum, yardım et.
Kanka geldi.
<laughs> Oğlum çok iyiydi lan. Aa!
Geliyorum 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 yanına. Aaaa! Klavye sesi vardı o yüzden. Neyi seçeceğiz?
Sü Sünger, Sünger Bob, Sünger Bob.
Sünger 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 sünger.
Ya!
Sakın alta elleme bak, sakın elleme.
Kanka su koyuyorum ya.
Hayır hayır, sakın alta elleme yani.
Ay. Ha tamam. Ayakları yaptık Sünger Bob. Dur, üç tane yap da şey olsun. Tam ortadan şey girelim.
Ne?
Bacağını.
Tamam.
Şuradan.
Yüksekliği kaç yapacağız?
Kanka oradan niye yapıyor? Ayak böyle olmayacak. Buradan başlayacak.
Ha, başlayacağım. Şimdi altını yapacağız.
Altı ki kahverengi kanka, sen hıyar mısın?
Ya kanka turuncu olsun.
Hayır ya, kahverengi.
Ha, bana güven. Çabuk alta gir, alta gir.
Altı nereye gireyim? Altı ne yapacağım kanka ben?
Alta bırak yani, alta bana şey bırak diyorum.
Neyi bırakayım sana altı? Kanka.
Bana babana.
Sünger. Bitti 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 bitti.
<laughs> Ay.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass.
<laughs> Ya bu ne kanka ya? Ya bu ne kanka?
Bu ne? <laughs> Bu ne Allah aşkına ya?
Çok
Bak buraya, bak buraya bak, benim baktığım yere bak. Benim baktığım yere. Bak ben nereye bakıyorum? Ben buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum, buraya buraya.
<laughs> Mal mısın oğlum sen?
Kanka bana bakmıyor, vallahi bana bakmıyor. Şaşı mısın oğlum sen, bana baksana. <laughs> Sol biraz, kafayı sol. Hareket etme sen, hareket etme. Ha tamam, dur dur. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye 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 bye.
<laughs> Bu kadar mı? Aa! Aa!